Da kameraların olmadığı yerde öldürdünüz. Burayı da dedim kamera olmadığı yeri çok güzel bildiğin için bak ağzından gene itiraf ediyorsun kameralar mı var diye dedim. Kameralar yoksa dedim orada bir dünya insanlar var dedim. Benim önümü kesip de yaptıkların hakaretler dedim. Attığın kafa dedim. Orada Allah kulu var dedim. Bir insan da diyecek ki dedim sen kestin kadının önünü diye. Elbet biri diye çıkar dedim. Değil diyorum. Hani hayır o, o, o değil diyorum. Yürü annem yürü. O değil diyorum buna. Polis geldi durdu ona. Vardı polis arabasının yanına, diyor ki ben diyor ben de elimde saçlarımla vardım. Dedim memurlara. Bakın beyefendi dedim. Ben buraya baskına gelmedim dedim. Tamam mı? Olay burada olmadı. Yarım saate yakın dedim oluyor. O olay orada oldu. Bak, bisikletle bu yana koştu geldi. Onun arkasından geldim. Arkasında da küçüğüm geldi, bu sokağa girdi dedim. Sırf onlara zarar vermesinler diye arkalarından bu, bu sokağa çıkmış bulundum. Ben baskına gelmedim bilmem ne derken sizi polisin birisi indi. Hatta Remzi'ye zırcaldı. Biz sonradan gördük. Sonra dedim ki bakın saçlarıma. Olay şu ileriki sokakta köşede oldu dedim. Konya'da Kadir Şeker davasında öldürülen Özgür Duran'ın annesiyim ben. Geçen akşam cumartesi günü saat yedi yedi buçuk sıralarında oğlum benim sokakta yaşıyor. Ortanca oğlum Gökhan Duran. Ona yemek vermek için sokakta bulup karnını doyurmak için sokağa çıkmıştım. Orada giderken çocuğumu ararken sokakta Ayşe Dırla bir kilo eroinle yakalanan Ayşe Dırla'nın kardeşi Figen Dırla çıktı karşıma. Karşıma direkt çıkar çıkmaz seni dedi burada dedi şimdi dedi ne yapayım ne yapayım dedi bana. Dedim ki sen bana ne yapabilirsin daha? Bana daha ne yapabilirsin sen dedim. Sen dedi şimdi dedi burada dedi kafanı gövdenden ayırsam oğlumu öldürttürdüğümüz gibi öldürdüğümüz gibi parkta dedi. Sokakta dedi seni de dedi burada öldürsem ne yazar ne yazar dedi. Ben zaten onu duydum. Ben benden geçtim. Bir kez daha doğru yolda olduğuma inandım. Dedim ki sen bana bir şey yapamazsın. Muhatabım sen değilsin. Gideceksin adalete vereceksin hesap dedim. Tuttu benim önüme. Tekrar ben şöyle yönelmeme rağmen tekrar önüme yöneldi. Kesti, bir nevi önümü kesti. Ağzımdaki maskeyi tuttu attı. Sonra tuttu aynı bu üzerimdeki bu montum vardı. Bu şekilde tuttu şu şekil yakamı kıvırarak bayağı bir sarstı böyle. Halen boyunlarım ağrıyor. Sonra kafa attı. Seni dedi öldürürüm dedi. Tehdit, hakaret, kafanı gövdenden ayıracağım dedi. Kadir Şeker'i benim de kapımın önünde kim görmüş, kim görmüş dedi. Dedim ki sana isim vermek zorunda değilim. Mahkemede şahitlik yapacak. Gelirsin orada öğrenirsin dedim. Seni öldüreceğim dedi. Seni geberteceğim dedi. Hakaret, küfür, ağız alınmayacak küfürler etti. Ben hiçbir cevap vermedim. Elimde yemek vardı. Artı çocuklar vardı yanında. Direkt saçıma yapıştı sonra. Saçıma yapışır yapışmaz kafam yerde bir on dakika mücadele etti benimle. Bayağı kişiler geldi. beş altıya yakın insanlar vardı. Tanımadığım insanlar. Saçlarımdan tuttu. Toka kırılınca, saçım da uzun olunca bayağı bir Çekti. Saçlarım burada. Bunları elinden alabilmek için insanlar çok mücadele etti. Toka paramparça oldu. Toparladım ben. Bunlar upuzundu. Ellerimin içine geldi. Elimi atınca elle, kendi avuçlarının içinde de saç doluydu. Benim saçlarım vardı. İnsanlar zor aldı. Öldürdüğün kadını bırak demelerine rağmen bu saçlarımı bırakmadı. Bunları ben yolmadım. Bunları Figen Dırla yoldu aldı kafamdan. Toka paramparça oldu. Bu şekilde insanlar zor ayırdı. İki kere ayırdılar, çektiler, götürdüler. Ellerinden kurtuldu. Üç kere, iki kere, üç kere sağlam, üç kere saldırdı geri. Kurtuldu. Erkekler de vardı. Onlar kucağında tutarak ayırdı, sürüdü, götürdüler. Onlardan kurtuldu geldi. Çıldırmış, delirmiş gibi bir haldeydi. Yani ben bu şahısın çocuğumu nasıl öldürttürdüklerine bir kez daha inandım. Zaten bir nevi kendi ağzıyla itiraf etti. Sokak ortasında oğlumu nasıl öldürttürdük? Öldürdüysek seni de burada öldürsem ne yazar ne yazar dedi. Ki bir müdahale de edemedim. Sadece kafamı kurtarıp elinden saçlarımı kurtarıp yani hesabını adalet önünde aramak istedim. İnsanlar çok mücadele ederek zor kurtardılar. Öldü kadın diyerek bıraktılar. Burnuma kafa attı. İşte kafa atınca zaten ben feleğimi şaşırdım. Burnuma kafa attı. Kırıklar var şu anda burnumda. Kırık var. Bugün bir operasyon geçirdim. Adli tıpta. Raporu burada işte. Burada. Halen ağrımakta. Risk, riskli olduğunu söylüyorlar. Öyle söyledi. Kırık olduğunu söyledi. Yani ben iki gündür kendime gelemedim. İki gündür o duyduğum kelimelerle ben bir anneyim. Şiddete uğrayan benim. Sokak ortasında öldürülen evlat benim. Ben bir yıldır acısına yanıyorum. Eğitim araştırmada adli tıpta gördüm. Ufak bir operasyon geçirdim. Şurada, şurada kırık varmış şu tarafta. Öyle söyledi doktor hanım. Şura darbe aldı zaten. Kafa atınca şuramda kırık olduğunu söylediler. Ağrılarım var. Genelde şu tarafımda ağrım var. Montun yakasını büküp de çekip asılınca ve şu saçlarımdan tutup da şuradan yoluyunca kafamın şuralarında hafif ağrılar var.
Bir yorum gördüm. Birisi yazmış.
Kırılanlar yerlerdeydi hatta orada da un gibi ufalanmış. Memurlar gördü. Olay yeri burası dedim. Özellikle olay yerine götürdüm. Ben onun kapısının önüne baskına falan varmadım. Özellikle dedim burada yaptı. Ya bu saçlarımı ben yolmadım. Bunlar Figen Dırla yoldu. Bunlar Figen Dırla'nın marifetleri.